Notları okuyoruz, gitmeyin.
Gelseniz oğlum.
Notları okuyoruz ya. ya.
Gel gel. Üst katta biri var. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil.
Bu ne lan?
Ananı sikeyim, kayboldu.
Nerede?
Lan!
Nerede? Nerede? Budular, budular.
Budular budular. Oo.
Oğlum. <laughs> Oğlum o ne? O ne? Bir dakika gel bak buraya girdi. Buraya girdi, gel gel. Bak buraya girdi amına koyayım. Oğlum sesin nasıl geliyor biliyor musun senin Arman? Bak şimdi iyi izle. İyi izle bak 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 bak.
Allah ekber, Allahu ekber.
Ne oluyor lan?
Allahu ekber. Ben Emel Baba oldum. Şey minareden ezan okuyorum minareden. Minareden ezan okuyorum bak.
Oh.
<laughs> Ananı sikeyim.
Emel Baba oldum. Üst kat, üst kat.
Üst kata gelsenize.
Ne diyor? Jeff, John, Justin, Hakem, Nikola, Tara.
Eşli.
Ya mal bunun için mi çağırdı?
Bir kapı da açılsın ya. Ha? Bir kapı.
Ananı sikeyim. Ananı
Ne
Ananı sikerim.
sikeyim.
oluyor oğlum?
Ne oluyor, ne oluyor?
Ka burada burada lan gelin gelin gelin.
Bura, bura, bura.
Hayır hayır bura. Abi hayır.
Nerede, nerede?
Lan çekil çekil.
O ne lan?
Kapıyı kapat.
O ne lan?
Bir şey yok ki. Ne geliyor oğlum, bir şey yok. Oradan gideceğiz bu arada.
Göremiyorum.
Ha. Sike sike gideceğiz oradan, git.
En son gidecek adama diyorum.
Git önden.
Allahu Ekber.
Işıkları kapat, ışıkları kapat.
Ananı. Bu ses ne amına koyayım ya? Ya bu olay çok komik amına koyayım ama.
Ya o ses ne amına koydu.
Ya içeri girsenize, beni niye tek bıraktınız? Gelin. Çocuk odası nerede? Lan dur.
Ne oluyor oğlum
Ananı
Lan ne oluyor?
ya?
sikeyim.
Çekil çekil.
Lan çık.
Lan sağ kat, sağ kat. Ayna gir, ayna gir.
Kaç kaç.
Daha yüz kez kanka dilim dolaştı ya.
Dabbe dabbe kaç.
Daha
<laughs> Sese bak sese. <laughs>